Hemen başlayalım o zaman. İlk sorumuz Mert Unlu 32'den geliyor. Demiş ki, kendimi tanımaya çalıştıkça kendimi ne kadar tanımadığımı keşfediyorum. Nefsimizi nasıl tanırız?
Çok güzel bir şey. Şimdi nefis tanımak bir başkasına karşılıklı olabilir. Olay sadece kendimin hayattan ne istediği değil. Kişinin arzuları olması doğal, normal ve olması da lazım. Çünkü doğamız haz alma arzusu. O yüzden hayatta mutlu olmak istiyoruz, arzularımız var vesaire. Ama esas kontrol etmemiz gereken şey arzularımızın başkasına zararı var mı, yok mu? Yani istediğim şeyleri elde etmek yolunda ilerlediğim zaman başkalarına zarar veriyor muyum, vermiyor muyum? Çünkü işin kritik noktası bu. Olay bütün arzularımı dizginleyeyim, kontrol edeyim, yok, hiç gerek yok. Olay ilişkilerimizde insanla insan arasındaki zarara sebep oluyor muyuz? Önemli olan o, ona dikkat etmemiz lazım. Bu da ancak başkalarıyla olan bağım var ise ona göre değerlendirebilirim, ona göre ölçebilirim.